Dinledik. Bir başka gelişmeyle, haberle devam edelim. Otomotiv satışlarında Ekim ayı rekoru kırıldı. Satış rakamları da bugün bu sabah geldi. Geçen ay yüz on altı bin yüz kırk dokuz adet otomobil ve hafif ticari araç satıldı. Satış artışı devam edecek mi ve tabii fiyatlar ne olacak? Haliç Üniversitesi öğretim üyesi ve R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu üyesi Doktor Naim Çetintürk'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar Benel Hanım, hoş bulduk.
Ee, yılın ilk on ayında, yani Ekim'e kadar bir milyonun üzerinde araç satılmış. Ee, hem hafif ticari hem otomobil ve bir milyon barajı da aşılmış oldu. Ee, bu motivasyonu neye bağlıyorsunuz? Geçtiğimiz e, günlerde konutla ilgili benzer bir e, haber yapmıştık ve özellikle altında ya da mevduatta e, kazanan vatandaşların e, karlarını realize edip e, konut ve araç e, alımına yöneldikleri ifade edilmişti. Böyle bir yorum gelmişti. Katılır mısınız?
E, mutlaka bunun otomotiv piyasasına da bu anlamda tabii ki tek faktör bu değil ama olumlu bir katkısı var. E, çünkü altında bir süredir e, artık yeterli seviyeler görüldü mü biraz daha geri mi çekilecek, e, dediğiniz gibi kar realizasyonu yapan kişilerin artık biraz daha e, ürüne dönme ile ilgili beklentisinin muhakkak etkisi olduğunu söylemek mümkün. E, ama geriye dönük rakamlara baktığımızda otomotiv piyasasının kendi içerisinde de ayrı bir dinamiği var. Ekim ayını tamamladık. İfade ettiğiniz gibi bir milyon kırk üç bin adede ulaştık ki bir milyon bundan bir iki yıl önce acaba ulaşılır mı, bu yıl geçer miyiz diye konuştuğumuz bir seviyeydi. E, nitekim yıl başından bu yana baktığımızda sadece Ocak ayında altmış sekiz bin, Şubat ayında doksan bin ki Şubat ayı yılın içerisinde yirmi sekiz gün olması nedeniyle de biraz bunun etkisi var ama bu aylardan sonra biz hep yüz binler seviyesinde satışları gördük. E, keza geride bıraktığımız ayda yüz on altı bin, bunun doksan bin adedi de binek otomobil. Yani aslında pazarda e, otomobille ilgili önemli bir talebin e, ve ciddi bir tüketici aslında eğiliminin olduğunu e, söylememiz mümkün. E, bu açıdan baktığımızda pazar aslında bize e, Türkiye'de otomotiv sektörünün e, ki çok büyük ihtimalle bu yılı e, bir nokta üç milyonlar seviyesinde bitireceğiz gibi gözüküyor. Aylık olarak minimum yüz binler ve yıl seviyesi açısından da yaklaşık olarak bir milyonların üzerinde bir nokta iki milyona sabitlenen bir pazar görüntüsünü bize işaret ediyor. Son rakamlar bu şekilde yorumlanabilir.
Aslında faizlerin de yüksek seyrettiği, sıkı para politikası uygulanan bir yılda gerçekten e, rekor satışlar görüyoruz otomobil e, piyasasında. E, kampanyaların etkisi ne kadar, bunu sormak isterim. Özellikle yılın son iki ayına girerken e, hangi kampanyalar e, düzenlenecek? E, yıl başında özellikle bu kampanyaların bitiminden sonra tekrar bir zam görür müyüz otomobilde? Bunu da soralım.
E, tabii bu fiyatlar ve e, seviyeler, kampanyalar buradaki rakamlara ulaşmada da önemli etken. E, nitekim geriye dönük son birkaç aylık süreçte rakamlara baktığımızda e, Eylül ayından bu yana örneğin e, fiyat seviyesini sabit tutan bazı markaların modelleri var. E, veya bununla birlikte e, örneğin e, Türkiye'de e, üretim yapan bir İtalyan otomobil markasının en çok tercih edilen giriş modelinde bir milyon yetmiş dokuz bin lira olan fiyatını geçen ay dokuz yüz doksan dokuz bin lira olarak bir milyonun da altında sembolik bir seviyeye çektiğini ve geçtiğimiz ay artı bu ay Kasım ayında da bir değişiklik yapmadığını görüyoruz. E, kampanyalarda tabii ki ifade ettiğiniz gibi ilk akla gelen acaba kredi seçeneklerinde bir değişiklik var mı ya da biraz daha genişleme var mı ki e, bu tarafta aslında e, çok büyük tutarlardan e, şu an için ne yazık ki bahsedemiyoruz. Belki önümüzdeki süreçte faizin geri çekilmesiyle birlikte krediye erişimin daha da kolaylaşmasıyla birlikte burada daha da yüksek rakamları konuşabiliriz. E, seviyelere baktığımızda kampanya olarak e, yaklaşık olarak iki yüz bin lira ile dört yüz bin lira arasında e, altı ay sıfır faiz veya on iki ay yüzde iki nokta doksan dokuz gibi e, otomobil üreticilerinin yapmış olduğu kampanyalar var ki iki nokta doksan dokuz görece daha e, erişilebilir bir faiz oranı gibi karşımıza çıkıyor. E, burada tüzel kişileri de söylemek lazım. Eğer kurumsal olarak araç satın alıyorsanız örneğin bir milyon liraya altı ay yüzde sıfır faiz e, kampanyası yapan otomobil üreticileri de var. Ama burada bence daha önemli araçların fiyatları. E, baktığımızda e, az önce bir örnek verdim. E, mesela bir Fransız ithal e, otomobil üreticisinin e, ülkemizde iki yüz elli dokuz bin lira indirimli bir aracı geçtiğimiz ay e, indirime soktuğunu ve bu ayda aynı fiyatı koruduğunu görüyoruz. Hatta bazı Çinli otomobil üreticilerinin üç yüz seksen bin liraya kadar fiyat indirimlerine gittiğini gördük. Daha yeni açıklanan Kasım fiyatlarıyla birlikte. E, tabii ki bu e, geri çekilme fiyat seviyeleri, burada yapılan kampanyalar e, otomobil alıcılarının da daha kolay araç satın almalarını sağlıyor. O yüzden çok büyük ihtimalle biz Kasım ayında, e, Ekim ayı, en az Ekim ayı kadar çok büyük ihtimalle Ekim ayının da üzerinde, binek tarafında yine doksan binlerin üzerinde bir e, seviyeyi göreceğiz gibi gözüküyor. Burada belki ufak bir notta e, bu kampanyaların acaba e, yirmi iki Kasım'la bir ilişkisi var mı diye de soruluyor. Tüketiciler zihninde böyle bir soru işaretini de barındırıyor.
Evet.
Bu yirmi iki Kasım'da gümrük düzenlemeleri nedeniyle bazı otomobil markalarının vergilendirmesinde değişiklik olumlu anlamda, bazılarının da olumsuz anlamda biraz daha fiyatların artması gibi bir beklenti var. Evet, bu kampanyaların bir kısmı aslında bununla ilgili ve stok durumuyla ilgili. Son bir not şunu ekleyebilirim. Örneğin aynı modelin üst donanım versiyonunda kampanya yokken alt donanım versiyonunda avantajlı bir kampanya olduğunu görebiliyoruz. Bu da hem az önce bahsettiğim rekabet hem de biraz stok durumu ile ilgili bir durumu bize işaret ediyor.
Çok teşekkürler. Haliç Üniversitesi Öğretim Üyesi ve R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Naim Çetintürk'le konuştuk. Otomotiv satışlarını ve veda ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.